Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, GA Gaming'in başka bir bölümüne hoş geldiniz. Birlikte Grand Theft Auto Vice City kaldığımızdan devam ediyoruz. Acaba sesim de çıkmış bilmiyorum. Umarım çıkar. Baştan çekmek istemiyorum. Neyse. Çünkü yeni kulaklık aldım arkadaşlar, o yüzden. En son ne yapmıştık? Çok güzel soru. Kendi kendime soru sorup kendi kendime cevaplıyorum. Neyse. En son sanırım C yerine, yani Cortez'in görevini bitirmiştik. Bakalım hemen haritada ne yapmışız. Evet. Şimdi asıl görev Diaz'ın evini başına yıkmak olacak. Şu yandaki yok ettiğimiz bina gibi değil yalnız. Mecaz anlamda kullandım. Oyunu bilmeyenler için şu an açıklıyorum. Bilmeyen yoktur diye tahmin ediyorum ama bizim zamanımızda, benim zamanımda doğmayan, daha ileri bir zamanda doğan arkadaşlarımız için oyunu açıklama gereği duydum. Çünkü bizim zamanımızda bunlar vardı. GTA Vice. İzleyelim şimdi videoyu. Sesi de açalım.
I got us some cannons in the trunk.
Holy shit, where'd you get all this stuff?
Been saving for a rainy day.
<laughs>
You like?
Yeah, I like.
Nasıl olsa zaten ses yok. Diaz. Çok dertli bir şekilde oturuyordu. <laughs> Ve ikinci çokuda tam eve onu öldürmeye geldiğini görün, evine girerek silahla girdiğini görerek ikinci çokuda öyle yaşadı işte, ikinci çoku. Ben buradan ilerlemeyeceğim. Şu ileriden ilerlemeyeceğim. Aslında yolu uzatsa yok lan, yolu kısaltalım. Yol uzun olunca sıkıntı yaşıyorum ben. Video da uzun oluyor. Sıkma lan. Sıkma. Ağzını yüzünü dağıtırım. Yapay zeka çok eski. Evet, düştüm. Dur lan Lens, öleceksin, mal mısın? Adam ölse ben de. Ya bir Lens bir dur, Allah aşkına bir dur, lütfen dur. Vuramıyorsun ki zaten. Ha, vurdu, eyvallah. Gerizekalı. Öl, ben de adam görmüyorum ki vurayım. İyi ki de auto aim var. Lan sen nereden? Lan takip ediyorsun, sen gelmiyorsun. Gerizekalı mısın? Lensçiyim. He? Yapay zeka mal dedim de senin yapay zeka niye mal yapmışlar? Aslında oyunun gününe göre yorumlamamam lazım, doğru. Lens sen git orada bekle beni. Tamam, bekle orada, ben geliyorum 5 dakikaya. Selam beyler.
Evet. Şimdi elimize bununla gidelim yani. Boş ver. Şey alacaktım da vazgeçtim ya. Dın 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 ne de boş. Bunu al daha iyi. Şunu ha. Gel Lance gel. Diaz benim herhalde öyle dedik, bilmiyorum, emin değilim. İngilizcem çok kötü. Ben bunu videolarda arada sıra söyleyeyim İngilizcem kötü olduğunu, sonra yargılamayın beni. O öldü mü bu arada? Ölmüştür herhalde. Burada var. O oyun her tarafını ezberleyince espri çıkmıyor bende ya. Neyse. Sıkma lan. Alırım o silahı. Bir daha geri vermem. Bir daha geri vermem, adam olun. <laughs> Lance nasılsın? Mal. Katıksız mal. Tamam Lance gelin, ben kendi başıma bir orduya bedelim zaten. Bir orduya bedelim ben tek başıma. Ayağıma ayak bağlı olsun sonra. Ölme de başka bir şey yapmana gerek yok yani. Ölme yeter. Ölme yeter çünkü ölsen görev baştan başlasın. Sıkmayın lan. He, adam mısınız oğlum, siz sıkmayacaksınız bana. Ben sizi sıkacağım. Hı. Allah sakin olsana lan. Onlar bir sus, adam konuşsun lan. Gerizekalı mısın lan? Sus adam bir konuşsun bak. Şimdi sık. Şimdi sıkmak yerine durdu gerizekalı. Neyse. Ses açalım.
You stupid pricks! My beautiful house! Look what you've done to it! This is for my brother! I trusted you, Tommy.
Güvenme lan bana bir daha.
I would have had you made. Say goodnight, Mr. Diaz.
Size spoiler vermeyi çok isterdim. Oyunun sonu hakkında vermek istemiyorum. Ya bilen zaten biliyor da. <laughs> Ben bir yerde vermeyeyim bilmeyenler için. Sonra izleme zevkiniz kaçar. Evet. Artık kıyafetimizi düzeltelim lütfen. Kayıt almayacağım. Kayıtı en son alacağım çünkü ya sesim çıkmamışsa baştan çekmem gerekecek o yüzden.
We gotta make it look older. I can't stand this look. Tommy, what do you say? What do you say we put a bar in the... You're my lawyer, Rosenberg, not my interior decorator. Got it? Listen to me. The time to take over this town is now. It's all out there waiting for us.
We need to start seizing territory. Let Vice City know we're the new players in town. You know what I'm saying?
What you need is a legitimate front, Tommy. Real estate. It's never done me no harm.
We need to start using some muscle, or we can kiss all that hard work goodbye. Local business know Diaz is dead, and they're refusing to pay protection. Oh, we could try bribery.
Bribery? Screw bribery. I'll show you how to make them scared. I'll be back here in 5 minutes.
5 dakika.
5 dakikada halledeceğiz. Evet, çok güzel. Keşke dakikaya gittiğimiz zaman başlasaydın. Tamicim lütfen yani öyle yapsan daha güzel olmaz mıydı? Neyse, en azından Android versiyonu daha kolay. Olay. O yapacağımız olay. Çünkü bilgisayar versiyonundaki gibi gidiyorsun, ne bileyim tüm camları patlatıyorsun falan ya, o öyle bir şey yok burada. Birkaç cam indirdikten, birkaç cam çerçeve indirdikten sonra bitiyor bu görev. O konuda iyi olmuş yani Android'deki versiyon. Zaten Android'deki versiyon daha sonradan çıktı. Onun için evet, çok güzel. Arabanın ağzına etmiş bulunmaktayım. Evet, çok güzel. Müthiş ya, müthiş ya. Çok müthiş yani şu an. Güzelim araba gitti. Neyse, oraya yine spawn olur. Ama sıkıntı şu. Hep beyaz spawn oluyor. Biraz sıkıntı olmuş. O oluyor benim için. Çünkü ben arabanın farklı renkleri olunca onları saklamak, kullanmak hoşuma gidiyor farklı renkte olunca. Neyse, beyaz da iyidir. Candır. Şimdi gidelim alışveriş merkezine ve tüm değil, bir kısım cam çerçeveleri indirelim. Umarım sesim geliyordur. Umarım, şu an hala emin değilim sesim gelip gelmediğini kontrol dahi etmedim. Kulaklık yeni. Mikrofon bayağı aşağıda. Umarım sesim geliyordur. Evet. Önceki görevden yani Diaz değil. Cortez'in görevinden kalan katanamızla bu görevi çok kolaylıkla halledebiliriz. Ya da jopla ya da çekiçle falan halledebilirsiniz. Testereyi hiç kullanmayın. Burada işe yaramıyor. Versetti'yim lan ben. Ben Versetti'yim. Ben Mr. Versetti'yim hatta. <laughs> Bay Versetti'yim. Evet. Şimdi burayı da sen hiç takma, tamam mı kardeşim? Sen hiç takma burayı, tamam mı? Ben burayı parçalayacağım. Sakın ha. Zilini çalma. Ben yağmalayayım, sen hiç umurunda olmasın, tamam mı? Zarar görmüyorsun ya, o yüzden hiç umurunda olmasın senin. <laughs> Anca bak öyle ha. Hiç umurunda olmasın buraları ben parçalıyormuşum, şey yapıyormuşum. Kim sıkıyor lan bana? Polis sıkamaz çünkü polis bir yıldıza sıkmıyor. Şimdi okey. Ve artık Malibu kulübünü alabileceğiz. Malibu kulübü değil aslında. Yani alamadığımız birkaç tane yer vardı arkadaşlar. Mavi ev simgesi vardı ya. Ha işte o evler artık, hepsi artık yeşil oldu. Artık onları alabileceğiz. Malibu olsun. Şey olsun. Ne olsun o da ya. Pole Positions kulübü. Ne bileyim işte. Basımhanedir. Dondurma. Onlar işte alabileceğiz arkadaşlar. Oyunun olayı yani bu. Vercetti konakları bittikten sonra tek kalan görevler onlar oluyor. Yan görevi saymazsak yani ana görevi sayarsak. Onları yapmak gerekiyor.
Yani zorunluluk yok ama ile kedi ellemek istiyorsanız yapın ve para bolluğu yaşamak istiyorsanız yapın derim. Önce tabii Vercetti görevlerimi seçeceğiz. Tabii ben bu videoyu kaç saat yaparım bilmiyorum. Evet, dinliyorum. Hı hı. Tamam. Sanırsam evet, Love First görevi de açıldı arkadaşlar. Kuru kafa simgesini görüyorsunuz değil mi şurada? Aslında gösteren bir halt yaramadı şu an. Gösterme pek bir işe yaramadı çünkü <laughs> elimi göremiyorsunuz maalesef. Ve gidiyoruz şu an yine Vercetti konağına bir görev yapmaya. Ben bu arayı keseceğim. Videoda sıkılmayın diye ya da kesmesem mi, espri yapmaya çalışsam bilmiyorum. Emin değilim. Ve yağmur yağıyor. Bu oyunun en sevdiğim havası yağmur havası. Çünkü araba yani yer ıslak olmamasına rağmen kayıyor. Evet, oyunu yine <laughs> mekaniğini çok feci halde ezdim. Neyse. Göreve girdiğimizde açacağım videoyu. Olmadı. Yine olmadı. Geldim göreve arkadaşlar, geldim. Hala yağmur yağıyor. Ya bu oyunun yağmur havasını sevmiyorum ben. Niye yapıyorsunuz ki bunu bana? Sayın Rockstar Games. Ne var yine ya? Oy. Hı. Hı hı. Bir bok anlamıyorum. Evet. Bu görevi yine biliyorum. Her zaman <laughs> olduğu gibi oyunun görevlerini full ezberlediğim için biliyorum. Aşağı atlayacağız buradan. Olmadı. Atla şu aşağıya. Ya atlasana Tommy. Ya atla şuraya. Ha? Şükür. Şimdi buradan canından full. Canı full olduğu için çelik yelek. Pompalı. Ve bu. Ya yeter, çalma artık telefon ne? Ne o saniye? Ne param şaka para isteyip duruyor hep. Ya topluyuz abicim. Tam defol. Heh. Evet. Şimdi izleyelim.
What's the problem?
Some bars in They reckon they're protected by a local gang of thugs. Don't worry, Tommy. I can handle it.
You call this Handling it? You two, off your asses. Let's go.
Evet. Bir sorun oluşmuş, vergi bize şey ödemiyor diye. Bak neydi onun adı ya? Vergi değil diyor. Vergi yapar bir şey. Neydi onun adı hakikaten? Haraç vermeyi iyi kabul etmiş bazı kişiler. Lance de bunu söyledi bize ve dedi ki ben halledeceğim dedi de bir bok halletti yok. Oturup sadece bira içiyor. Sen sadece bira içiyorsun dedi Tommy. Evet, bazı konularda Türkçe şeyini okumuştum. Bazı videolarda evet. O yüzden biliyorum. <laughs> Her neyse tamam, o yüzden sen burada hiçbir şey yaptığın yok işte, bir bok yediğin yok. Sadece içki içiyorsun burada dedi. Ve yanımıza iki adam alıp gidiyoruz. O haraç vermeyen kişilerden, kişilerden değil. Haraç almaya, haraç aldırım almaya. Her altı biz zaten yapıyoruz. Biz adamımız var ama bir alt aradı yok. Bir de sağ kolumuzu yaptık yani düşün. Bir alt aramıyor herif ama sağ kolumuz. Neyse. Yanımızda niteliksiz biri olması her zaman iyidir. Kalabalık gözükürüz. Niteliksiz ama kalabalığız evet. Her altı çünkü tam yapar arkadaşlar, görüyorsunuz. Her altı biz yapıyoruz. Ve gidiyoruz şu an görevin olduğu yere. Ben bu oyunda arabadan, bu kısımda arabadan hiç inmiyorum. Bu varsa elimde. 10 numara. Şimdi benim burada buna girmemi bekliyorsunuz ama girmeyeceğim. Çünkü hızlı bir araç bulunca gireceğim. Araba buldum. Park edilmiş aracı. Ananın, polis gider misin? Polis! Lan sal beni. Burada herhalde yıldız falan olacaktı. Burada yok. Heh. Araba yok oldu değil mi? Olay çıkaracaktım, neyse. Buldum. İçinde adam vardı bu arada, onu fark ettim. Ya polis bir git Allah aşkına ya. Bir git lan. Ne azimliymişsin. Gitti yeniden geldi. Manyak herif. Lan söz. Allah Allah. DCB Security seni koruyor. Göreceğiz. Ya ona binme Tommy, mal mısın? Allah'ım ne kadar mal bir herif. Ya bir şu küfür mü edeyim illa? Ya Tommy yeter. Buna bin. Allah Allah. Manyak mısın Tommy ya? Sen bin. Tamam gidelim. Tommy de mal ya. Bu oyunda herkes mal lan. Tommy mal, Lance mal. Yanındaki adamın zaten beyni yok. <laughs> Allah Allah. Kimsenin bir vasfı yok mu lan bu oyunda? Selamünaleyküm.
Kill him. Öleceğiz lan, dur. Heh. Araba binme binme Tom, binme. Binince binmezsin. Bir dakika, şu paraları alayım ben. Sıkma, ağzını yüzünü dağıtırım seni. Oha, herifi öldürdünüz. Adam nerede lan? Herif patladı gözümün önünde. Yazık oldu. Ölmüş adam, ölmüş. Oha, patlayan herif buraya gelmiş yalnız. Neyse, paralarını aldım da alamamış onu. Adam ölmüş. Sizi öldüreceğim oğlum. Diyeceğim de yok, bu bizim adamımızı öldür. Bunlar öldürmedi. Ananı sikeyim, banka aracı geldi. Zırhlı bankacı bana çarptı ya. Bu kısmı unutmuşum. Sen hem bir vatandaş öldüğüne ve adamın ölmesine vesile oldun, öl. Hak ettim bunu. Onu almayacağım, o orada yaşasın bari. Şimdi ölür ölür o da. Uğraşmayalım hiç. Sen de düş lan. Sen de öl hatta. 10 numara 5 yıldız. O senin arabanın şeyini de alacağım. Motorunu da alacağım senin. Bu arada videoyu bitirelim artık değil mi? Kaç dakika oldu video? 16 dakika size yeter bu herhalde. Yetmezse yazın, daha uzatırız bir dahaki bölümde. Yani bana yetmedi şahsen ama size yeter inşallah. Yani eğlenin diye yapıyorum. Çünkü fazla çekip espri yapamazsam ya yine ne var? Ha. Lan ne oluyor? Başım döndü lan. Evet, evet, hadi hadi bit artık, bit artık ya, tamam. Evet. Evet, şimdi buradan bunu etmeyelim, etmeyelim. Etmeyeyim çünkü edersem yani videonun sesi çıkmamasını yapayım. Ben sonra ederim o kaydetme işlemini. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Facebook, YouTube, Instagram bir yerden bana ulaşabilirsiniz. Bir yerden videomu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek unutmayın. Aşağıdan yorumda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Sağ olun Minecraft yorumu ve Lucky Pack yorumunu attığınız güzel yorumlar için. Eksiklerimi söylerseniz sizin için daha iyi bir şekilde eğlendirmeye çalışabilirim. Espri yapmaya çalışabilirim. Denerim bir şeyler.
Ve bu Minecraft yoruma gelen yorum, yani Minecraft yoruma gelen bir yoruma cevap verdim ama burada cevap verme gereği duyuyorum. Acemi bir YouTuber olduğumu biliyorum. Usta olduğumu dair iddia etmedim. Eğer eksiklerimi saygı çerçevesi içinde yazarsanız arkadaşlar ben de bu eksiklerimi gidermeye çalışırım elimden geldiğince. Her neyse, aşağıda videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.